Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rusya'dan Türkiye ve Suriye açıklaması ABD'ye sert eleştiri. Değerli izleyenler, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Washington'ın bölgede böl ve yönet taktiğini uzun zamandır desteklediğini savundu. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Suriye'deki kaos ortamından Washington yönetimini sorumlu tuttu. Lavrov, ABD güçlerinin Fırat'ın doğusunda yasa dışı şekilde bulunduğuna dikkat çekti. Terör örgütü PKK-YPG teröristlerini kastederek, ABD bulunduğu bölgelerde Türkiye karşıtı ayrılıkçı ve silahlı grupları destekliyor diyen Lavrov, bu durumun haklı olarak Türkiye'yi endişelendirdiğini vurguladı. Rus Bakan ABD'nin PKK-YPG teröristlerini hem Türkiye hem de rejim güçlerine karşı kullandığını savundu. Lavrov, ABD'nin bölgede böl ve yönet taktiğini uzun zamandır desteklediğini vurguladı. Suriye'deki istikrarsızlığın nedeni olarak Washington yönetiminin politikalarını gösterdi. Lavrov, Rusya olarak Astana formatında Suriye'nin toprak bütünlüğünü desteklediklerini yineleyerek, Türkiye'nin terörden kaynaklanan endişelerinin giderilmesi gerektiğine vurgu yaptı. Terörle mücadele konusunda Ankara ve Şam arasındaki 1998 tarihli Adana Mutabakatı'nı hatırlatan Rusya Dışişleri Bakanı, Türkiye ve Suriye arasındaki diyaloğu desteklediklerini bildirdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.